Merhaba arkadaşlar. Bugün Scary Teacher'ın yani yeni bölümünü çekeceğim. Bakın gördüğünüz gibi burada bir sürü bölüm var. Bu bölümünü oynuyorum. İlk bölümden başlıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Başladı şeyimiz, yani Scary Teacher oyunumuz. Evet. Şimdi arkadaşlar, bu bölümde böyle bir tane vampir var sanki. Ben bu bölümü oynuyorum arkadaşlar. Olursa yani çekiyorum. Olursa çekiyorum. Hani olmazsa yani bir daha yapıyorum. Doğrusunu yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Bir dakika, sesini kısalım birazcık arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar. Şimdi şuradaki şeyi alabilirsek alamıyoruz. Şimdi buradan şu maymuncuğu alıyoruz. Ama isterseniz alın. Sonra böyle gidiyoruz gidiyoruz. Yani bize kırmızı bir tane böyle anahtarlar lazım. Kırmızı anahtar. Ama anahtar yoktu. Ben de bu maymuncuktan açacağız. Bir şu kırmızı anahtardan alacağız. 3 tane lazım bundan bize. Bir de arkadaşlar şunun tabutun içine girmesini bekleyeceğiz. Dik yatağa giymiş. Şimdi bunun yüzünü alıyoruz. Burayı kapatıyoruz. Evet, Scary Teacher yine arkadaşlar oraya sıkışmış. Bir dakika, ben bir şey almayı daha unuttum. Buradan gidecektik. Şu işkence odasını gelip şu şeyini alacaktık. Dürbünü alacaktık. Dürbün de değil de şey işte, neydi ismi, unuttum bunu. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şu kapıyı açalım. Şimdi bu bir yeri açıyoruz. Umarım, ay diyorum. Bakalım bu neymiş? Bu küçüğü büyütüyormuş. Bu olmaz. Bu değil. Şurayı açalım. Bu büyüğü küçültüyormuş. Büyük küçüldü değil. Küçüğü büyütler olan arkadaş olacak. Yani bu sandık olacak. Ondan arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sanki burada anahtar vardı şurada. Bu değil. Şurada. Evet. Bunu alıyoruz. Bu arada Scary Teacher oynarken arkadaşlar mesela Mesela bu şimdi şu ortada bir yer var ya, ortada böyle o kırmızı olunca o açılıyor. Mesela kapı açıldı, kırmızı oldu. Kapı açıldı, kırmızı oldu. Ama bak bunu yapamıyoruz mesela. Bu ne ya? Neyse. Bu ne? Neyse boş ver ya. Üf, biz videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Neyse. Şimdi bunu açıyoruz. Buna bakıyoruz bir de bakalım. Hepsi olmadı. Aa mesela bu. Şimdi vampirden aldığımız yüzükle bu yüzüğü değiştireceğiz. Asgari için sen takılmış değil miydin? Nasıl ayağa kalkamıyorsun? <laughs> Neyse arkadaşlar. Boş verelim biz onu şimdi. Oyunumuza bakalım. Gidiyoruz. Şu camdan atacak ya. Böyle içeriye gerek yok. Evet. Koş koş koş. Keşke şunu alabilseydik ne güzel olurdu ama. Evet arkadaşlar. Her yer Scary Teacher kabakla süslemiş yani. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu olmadı. Ben baştan yapacağım, tamam. Evet arkadaşlar. Maalesef yanlış olmuş. Biz o zaman diğerlerine bakacağız. Bunu küçülteceğiz diyor. Small yazıyor çünkü.
Vector, so good to see you. It's been a while.
All set for the competition?
Nearly ready. Transylvania in 1520, I believe. What? What? <laughs> Yes, I'm all set now.
Evet arkadaşlar. Baştan yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Baştan yapıyoruz. Olmazsa da arkadaşlar bir daha yapıyoruz. Diğerini deneyeceğiz. Arkadaşlar ben bu sandığı açmıştım aslında. Biliyor musunuz? Ama niye olmadı onu anlamadım yani. Ben o sandığı açmıştım da yapmıştım. Aa, buradaki şeyler yok. Ne yapacağız? Of ya. Acaba onlar açık mı kaldı? Açık kalmış olabilir. Bunun buradaki şeyler vardır. Aynen varmış. Ya Scary Teacher takılıp durma yani şimdi. Yani iyi oluyor da işte yani daha zorlaşsın diye oyunumuz diye. <laughs> Yani ondan arkadaşlar. Bir de şimdi böyle Cadılar Bayramı versiyonu ya arkadaşlar, böyle daha çok korkunç olmuş. Şunu alalım. Burada bir tane anahtar vardı. O da yok herhalde ya. Of of, ne yapacağız?
İçeri girmiş mi? Aynen içeri girmiş. Çok korkuyorum. Tablolar falan filan asmış ya. Neyse arkadaşlar, sizi de korkutmayayım. Arkadaşlar bunu 5 yaşından yani ne bileyim 7 yaşından küçük olanlar izlemesin bakın. Size diyorum küçükler. Ben şu an 8 yaşındayım. Ama yani korkulacak bir şey yok ama bunda. Bakalım. Küçüğü büyütüyormuş. Hayır, bu olmaz. Bu olmaz. Şimdi bir dakika arkadaşlar, birisi arıyor. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Birisi aramıştım.
Masquerade party. Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ya şu Scary Teacher her yere takılıyor, böyle bir şeyler diyor ya, gülsem geliyor. Lan nereye gidiyorum ben? <coughs> Arkadaşlar böyle durumlara düştüyseniz hemen yani böyle aramayın. Gidip buradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle buradan da buraya açabilirsiniz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sürekli video çekemiyorum yani. Bir işim çıkıyor. Neyse. <coughs> Ben bunu bu sandığı açtım ya şimdi. Demek ki sandıktaki yüzükler değişiyor. Ben bunu anladım. Büyü küçültüyor. O zaman ben bunu mu alayım? Yok ya. Bir tane daha alayım. Arkadaşlar. Neyse. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi şunu şöyle açıyorum. Açıyorum, açıyorum. <laughs> Evet. Büyü küçültüyor. Hangisini seçsem? Küçüğü mü büyütüyor? Bulduk. Büyü küçültüyor. Bir dakika, ben bu olayı çözdüm. Küçüğü büyütüyor'yu seçin arkadaşlar. Yani bu da olmazsa yani arkadaşlar, yani çekmeyeceğim yani. Çekemeyeceğim yani. Atacağım ama yani arkadaşlar. Oy, ben nereye gideceğim ya? <laughs> Aklım arkadaşlar çıktı. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben Scary Teacher gelsin. Şey yapacağım. <laughs> Gel hızlı konuşayım birazcık ama. Evet arkadaşlar.
Apocodorum non dinebai.
Evet arkadaşlar, bu çok komik. Bakın şimdi.
You're laughing at me. Why, you little...
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle videoların, komik videoların devamı gelmek istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.